Merhabalar. Hep kalp damar sağlığı için işte sağlıklı beslenin, egzersiz yapın, stres yönetimi tekniklerini hayatınıza alın diyorum ama şöyle diyebilirsiniz. Yani ben çok meşgulüm ve gün içinde bunların hepsini işte nasıl hayata geçireceğim gibi. E, bazı minik tercihlerle aslında bunu yapabilirsiniz. Örneğin e, öyle üç beş katlı bir binaya bu kadar mesafeye çıkacaksınız. O zaman burayı asansörle değil de merdiveni kullanarak e, çıkabilirsiniz. Ya da bir yere aracınızla gittiniz, biraz uzak bir yere park edip aracınızdan o ulaşacağınız yere kadar kendinize bir yürüme fırsatı yaratabilirsiniz. Arkadaşlarınızla telefon ya da e-posta ile konuşmak, haberleşmek yerine onlarla minik yüz yüze buluşma molaları verebilirsiniz. Böylece yalnızlığın kalp damar sağlığı üzerine olan olumsuz etkisini azaltmış ya da yok etmiş olursunuz. Yemek için bir tercihiniz olacaksa bunu salatalardan, sağlıklı pişirilmiş sebzelerden yana kullanabilirsiniz. İşte sandviçle, poğaçayla, efendim ağır bir et yemeğiyle tüketmeyi terk edebilirsiniz. E, ofiste çalışırken ya da minik mola verdiğinizde ya da e, bir yerden bir yere toplu taşımayla giderken e, minik solunum molaları, solunum egzersizleri yapabilirsiniz. Minik meditasyonlar yapabilirsiniz. Ve e, bütün bunları zaten yaptığınızda ve tercih ettiğinizde sağlığınızda da o güçlendirici etkiyi kesinlikle göreceksiniz. Dengede ve mutlu kalın lütfen.